Bizler bu hafta sonuna kadar olan sürede son derece heyecanlıyız. Çünkü e, çok keyifli, çok eğlenceli bir etkinlik bizleri bekliyor. Gökyüzünün maviliğini renklendirecek, rüzgarla özgürleşen umutlarımızı paylaşacağımız çok özel bir etkinlik bu. Trakya Uçurtma Festivali bu yıl yirmi altı yirmi yedi Temmuz tarihlerinde Hoşköy'de düzenlenecek. Bu anlamlı festival sadece gökyüzünü uçurtmalarla süslemekle kalmıyor. Aynı zamanda bu yıl Dünya Uçurtma Şampiyonu Zahit Mungan adına düzenlenecek. Trakya Uçurtma Festivali'ne bu yıl altı ayrı ülkeden uçurtma sanatçıları katılacak. İki gün boyunca Hoşköy'ün esintili yamaçları birbirinden renkli uçurtmalara ev sahipliği yapacak. Atölyelerden yarışmalara, çocuklardan yetişkinlere her yaşa hitap eden bu etkinliğimizde doğayla iç içe gökyüzüne bakan umut dolu anlar yaşayacağız. Amacımız sadece eğlenmek değil, aynı zamanda paylaşmak, birlikte üretmek, gökyüzünü hep birlikte renklendirmek. Sizleri Trakya'nın en güzel sahil noktalarından biri olan Hoşköy'de rüzgarla dans eden uçurtmaların coşkusuna, yediden yetmiş yediye her yaştan insanlarla birlikte tüm vatandaşlarımızı bu coşkuya ortak olmaya davet ediyorum.